Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yine Hande Erçel'in muhteşem bir videosu geldi. Evet arkadaşlar, Nocturne çekimleri için muhteşem bir görüntü ve çekimlerden gelen set görüntüleri, kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Hande Erçel yine göz kamaştırıcı görüntülerle ekranlarımıza gelecek arkadaşlar. Bu ayın en güzel görüntüsüyle yine ekranlarımızı bezeyecek muhteşem görüntülerle yine göz kamaştıracak. Sizler için Nocturne'den gelen muhteşem set görüntülerini, kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımız yine her zamanki gibi gözleri kamaştıracak. Hande Erçel'i bekleyin. Sizler için sürprizlerle dolu görüntüler gelecek arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım çok beğeneceksinizdir. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in muhteşem reklam çekimlerinden gelen olağanüstü görüntülerini severek izleyeceksiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.